Selam arkadaşlar. Videoma başlamadan önce hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bugünkü videomuzun içeriği şu. E, menekşelerde sineklenme, bitlenme neden oluyor? Bunun çözümü nedir? E, bu konuda size bilgi vereceğim. E, bu konuyla alakalı ben şu ana kadar on bir, on bire yakın e, menekşelerle alakalı, bitkilerle alakalı video çektim. Ve bunların genelinde bu konulara ufak ufak da olsa bahsettik ama şu son iki videoda bana en çok gelen e, soru şu. Bazı arkadaşlarımıza çok üzüldüm. E, şöyle değineyim. E, sineklenme var e, menekşelerimde aşırı derecede. Evde bir sürü sinek oluştu. Ne yapabilirim? Bazı arkadaşlarımız yazmış, bitlenme var, ne yapabilirim? Evde bir sürü menekşem var ve hepsi bitlendi. E, bu konuyla alakalı e, çok çok sorular geldiği için e, bugünkü paylaşımımda size bu konuda bilgi vereceğim arkadaşlar. Bunun nedenlerini, neden olduğunu ve nasıl baş edeceğimizi anlatmaya çalışacağım. E, bu konuyla alakalı ben e, Amerika'da neler yapılıyor, hangi konularda çözümler üretiliyor, ben sizler için devamlı araştırıyorum ve e, sizlere doğru bilgiler vermek istiyorum. E, ben şu ana kadar e, kendi çiçeklerimde hiçbir e, sinek veya da bir böceklenmeyle karşılaşmadım. E, bunun nedeni şu, e, çiçeklerde böceklenme, sineklenme ve bitlenmenin sebebi şu. Öncelikli olarak toprağından kaynaklanıyor. Bu da daha çok e, hazır alınan, marketlerden alınan topraklardan kaynaklanıyor. Bunlarda aşırı bir, e, bir gübre var e, veya evde çiçeklerimize aşırı derecede güzel olsunlar, çabuk büyüsünler diye e, bir sürü gübreyi denemek. Yani örneğin ben size bir gübre tarifi verdim son videomda. Bu bütün çiçekler için geçerli, çok doğal bir gübredir ve bu gübrenin hiçbir zararı yok. Bunun gibi farklı kaynaklardan farklı gübre tarifleri de alıp bir an önce çiçeklerin büyüsün, çiçek açsın diyerek kullanılan aşırı gübreleme, bu da çiçeklerimizdeki böceklenmeye ve sineklenmeye yol açıyor. Bunun nedeni şu: her canlı yaşamak için kendine bir ortam ayarlar. Bu da nedir? Atıyorum sinekler ve bitler. E, kendine nasıl bir ortam ayarlar? Sıcak, e, su olan, vitamin olan, yani yemek yiyebileceği ve beslenebileceği bir ortam arar ve üreyebileceği bir ortam arar. Bunları da sizin çiçeklerinizde ya da bizim çiçeklerimizde, işte bitkilerimizde bulduğu andan itibaren üremeye başlar ve önünü geçilemeyecek bir sorun haline gelir. E biz bu ortamları bu bitlere ve sineklere vermediğimiz zaman bizim çiçeklerimizde herhangi hiçbir sorun hiçbir zaman olmaz arkadaşlar. Bunun için de ne yapacağız? Hazır alınan topraklar e, ve hazır alınan gübreler, e, bunlarda çok büyük sorun oluyor. Ha, özellikle hazır alınan gübrelerin içerisinde kimyasallar da karıştırılmış arkadaşlar. Bu kimyasallar da e, ister istemez toprağın yapısını, e, çiçeklerin dokusunu bozuyordur. E, bunun için ne yapacağız? Elimizdeki doğal gübrelerle beraber çiçeklerimizi gübreleyeceğiz.
Peki e, bunun nedenini öğrendik, neden olduğunu. Aşırı sulama, gübreleme, bunlar kesinlikle e, çiçeklerimizdeki sineklenmeye ve böceklenmeye yol açıyor. Aşırı sulama neden yol açar? E, şöyle çiçeğimiz şu anda gördüğünüz gibi nemli, gayet güzel. Bunun üzerinde bir su birikintisi varsa, böyle çıvık çıvık suluysa buna muhakkak sinekler gelecektir. Böcekler gelecektir. Havalarda ısınmaya başladı. Sineklerin de suya ihtiyacı var. E, böceklerin de suya ihtiyacı var. Onlar da en kolay şekilde e, çiçek topraklarına üşüşürler. Eğer bir de içerisinde e, küprede aşırı miktarda farklı besinler varsa e, daha çok çiçeklerde e, hemen tutunmaya ve orada üremeye başlarlar. Onun için öncelikli olarak e, biz gübremize çok dikkat edeceğiz. Hazır gübreleri kullanmamaya dikkat edeceğiz. Mümkün olduğu kadar evdeki doğal gübreler her zaman daha iyidir arkadaşlar. Aşırı gübreleme kesinlikle böceklenme, bitlenme, mantar hepsini aşırı gübreleme yapıyor. Bunun için de aşırı gübre, gübrelemeden kaçınalım arkadaşlar. Aşırı sulamadan da kaçınalım. Ee, şöyle elinizde toprağınızı kontrol edeceksiniz. Bak şu an benim toprağım nemli. Bakın elime yapışıyor. Ben bunu sulamam gerekmiyor. Ben bunu yarın tekrar kontrol edeceğim. Elimde eğer yapışmıyorsa bu toprak e, kurumuş demektir. O zaman ne yapacağız? Sulayacağız ki e, herhangi bir canlıya bunda meyil vermeyelim ve e, bunlar çiçeklerimizde oluşmasın. Bir de e, karanlık, e, ışıksız ortamlar da çiçeklerimizde böceklenmeye, sineklenmeye yol açıyor arkadaşlar. Aşırı sıcak bir ortam da aynı şekilde. E, biz ne yapacağız? Çiçeklerimizi ışık gören, güneş alan ama doğrudan güneş ışığı almayan e, böyle bir perde arkası bir yerde muhafaza edeceğiz çiçeklerimizi. Bu böceklenme ve sineklenme sadece menekşeler için geçerli değil arkadaşlar. Bütün çiçeklerimiz için geçerli. Burada kesin e, artık çözümüne geçelim diyeceksiniz eminim dinlerken. Çözüm ne biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela bir tane arkadaşıma ben uzun bir e, cevap yazdım ve ona da aynısını söyledim. Evde eğer ki çiçeklerinizde aşırı bir böceklenme, aşırı bir bitlenme varsa lütfen ilk çözüm olarak topraklarımızı değiştirelim. Bunun nedenini de söyleyeceğim. Topraklarınızı değiştirirseniz bu kesin çözüm. Hiç uğraşmayacaksınız. Sonra toprakları değiştirmek için de çiçeklerimizi bir açık alana, açık bir balkon, bahçeniz varsa bahçenize çıkarıp çiçeğimizi içerisinden nazikçe alacağız. Toprağını dökeceğiz. Saksımızın içerisini güzelce yıkayıp o bitlerden iyice arınması için daha güzel bir toprak, bir sade bir çiçek toprağı Saksımızın içerisine dolduracağız. Ve çiçeğimizi koymadan önce içine, her zaman söylüyorum, inanın çok çok faydası var. Amerika'da çok sıkça kullanılan bir şey bu. O yüzden ben size ısrarla söylüyorum. İçerisine bir diş sarımsak, bir diş soyacaksınız, ezeceksiniz. Esmer şekerle beraber bulamıyoruz diyorlar. Her yerde var. Lütfen esmer şeker kullanalım. Karıncalar ve sinekler esmer şekerin kokusunu sevmiyor. Saksımızın içerisine koyalım. E, toprağımızı güzelce yerleştirelim. Sarımsağımızı koyalım. Çiçeğimizi tekrar dikmeden önce, saksısına, yeni saksısına yerleştirmeden önce şu yapraklarını böyle pastane fırçası olabilir. Çok küçük nemli bir bez olabilir. Bu yapraklarını da böyle nazikçe silelim. Korkmayın, hiçbir şey olmaz silmekten arkadaşlar. Güzelce sildik değil mi yapraklarını? Saksımıza da yerleştirdik. E bunu ışık alan, güneş gören güzel bir yere de koyduk. Bu çiçeğimizde herhangi hiçbir sorun olmaz. O sarımsak ve şeker zaten sinek ve böcekleri uzaklaştıracaktır. Bu bir çözüm. Kesin çözüm toprak değiştirmek diyorum arkadaşlar. Ama sizin e, toprak değiştirmeye imkanınız yok. Onu düşünelim. Ben topraklarımı yeni koymuştum. E, böceklenme oldu. Değiştirmek istemiyorum. Bir daha masrafa da girmek istemiyorum. Çünkü e, diye düşünebilirsiniz. Evinde bir, iki veya üç çiçek değil, çok fazla çiçeği olan arkadaşlarımız var. E, haklı olarak da maddiyatı da düşünmemiz gerekiyor. Bunun için e, hazır satılan e, ilaçlar var. İnternetlerden bulabiliyorsunuz. E, gidip herhangi bir yerden, ziraattan herhangi bir yerden alabiliyorsunuz. Bu ilaçları da e, kullanıp e, çiçeklerinizdeki bitleri, e, sinekleri, mantarları yok edebilirsiniz. Ama bu satılan hazır ilaçların içerisinde bu canlıları yok etmek için e, eser eksir e, az miktarda zehir de bulunuyor arkadaşlar. Ne için? Bir an önce o sinekler, böcekler olsun diye o ilaçların içerisine zehir katıyorlar. Bu zehir de menekşeler o kadar hassas ki, çiçekler o kadar hassas ki bu sefer çiçeğin özüne de zarar veriyor. O e, böcekleri, sinekleri atıyorum veya mantarları, hangi tür e, bir canlı varsa onu öldürmeye çalışırken bu sefer çiçeklerinizi de öldürüyorsunuz. Ona zarar veriyorsunuz ve onu çiçeğinize sıktığınız için o toprağınıza, e, toprağınız onu emecek. E, suladığınız zaman yapraklarına sıktınız. Böceklenme ve sineklenme yok oldu. Evet, o ilaçlar yok ediyor, onu ben de söyleyebilirim. E, bu sefer e, yapraklarındaki o ilaç e, toprağınıza nüfuz edecek ve toprağınızda değişmediğiniz için o çiçeğiniz e, yavaş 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 ölmeye başlayacak. Peki biz bunları, bu ilacı kullanmadan ne yapabiliriz? Çok basit çözümleri var arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum.
E, doğal yollardan, evde bulunabilecek şeylerden nasıl yok edebiliriz? Onlara bakalım arkadaşlar. Öncelikli olarak aspirin. Ben çiçeklerimde bakım için aspirin kullanmıyorum. Gelişimi için kullanmıyorum. E, hiçbir zaman da bahsetmedim farkındaysanız. Ama ve lakin bu çiçeklerdeki sineklenmeler ve böceklenmeler için aspirinli su birebir. Birincisi bu. Aspirinimizi suyla beraber karıştırıp e, sulandıracağız, eriteceğiz. Böyle toprağına dökeceğiz aspirini. Bu da kesinlikle e, çiçeklerinizdeki sinekleri, e, böcekleri yok eder. Ama yok etme, yok eder derken eğer aşırı miktardaysa inanın o da yok etmiyor. Ama çiçeğiniz şu anda benimki gibi sağlıklı. Herhangi bir hiçbir sorun yok. Benimkinde olmamasının sebebi ben devamlı sarımsak kullandığım için. E, ben sarımsak koymamış olsaydım e, bir e, sarıms e, aspirini eritip dökersem yine sinek olmaz. Ama ben sarımsaktan yanayım, aspirinden yana değilim hiçbir zaman. Ama hafif bir böceklenme, sineklenme varsa aspirinli suyu e, eritip toprağına dökün, yapraklarına sıkmayacaksınız arkadaşlar. Bu çok önemli. İkinci çözümümüz bu. Aspirinli su. Birincisi toprağını değiştirmek. Üçüncüsü, üçüncüsü de şu arkadaşlar. Sigara çok e, zararlı bir şey. E, kesinlikle kimsenin kullanmasını istemiyoruz. Sağlığa çok çok zararlı biliyoruz. Ama sigaranın külü e, evinizde muhakkak içen birileri vardır. İnşallah yoktur diyelim de. Varsa o sigaranın külü şöyle e, sigaranın külünden yine saksılarınızın üzerine koyarsanız sineklenme başlamadan veya hafif başladığında yine o sinekleri uzaklaştıracaktır. E, o sineklenmeler de e, bir şekilde saksılarınızdan kaybolacaktır arkadaşlar. Bunlara dikkat edersek, çiçeklerimizin bakımına öncelikle dikkat edersek zaten bir sineklenme, böceklenme olmaz. Başlangıçta ne söyledik? Aşırı gübreleme. Özetlersek çiçeklerimizde böceklenme, sineklenme, mantar bunların olmasını istemiyorsak çiçeklerimizi çok özenli bir şekilde bakalım. Eminim hepiniz özen gösteriyorsunuzdur, bakıyorsunuzdur. Ama diyorsunuz ki ben çok seviyorum, çok iyi bakıyorum ama neden sinek oluyor? Ben gübreliyorum, suluyorum. İşte bunların hepsinin aşırısı, aşırı yapıldığı zaman böceklenme ve sineklenme yapıyor arkadaşlar. Nedeni bu. Aşırı gübrelemekten kaçınıyoruz. Özellikle hazır alınan topraklarda çok aşırı gübre var arkadaşlar. Gübreli bir toprak veya hazır gübre almayın. Onun içerisinde de ekstra e, kimyasallar var. O yüzden de çiçeklerimizi zaman, zamanla öldürür. Bütün bunlara dikkat edersek e, bizim çiçeklerimizde de herhangi bir sorun olmaz. Sulamaya özellikle dikkat edelim arkadaşlar. Sulama, aşırı sulama kesinlikle çiçekleri öldürüyor.
E, kök çürümesi yapıyor arkadaşlar. Su dibinde altında biriktiği için şu alttan suyunu boşaltmazsanız, altta biriken suyu boşaltmadığınız zaman o zamanla köklere sirayet edecek ve kökleri çürütecektir. Köklerde çürüme başladığı zaman zaten zararlılar da e, saksınızın içerisinde üremeye başlıyor. İnanın sadece e, sinekler, böcekler değil, solucanlar da bir süre sonra hazır gübreleri saksınıza koyduğunuz zaman onun içerisindeki elementlerden kendiliğinden oluşan e, solucanlar oluyor. Bu solucanlar da zamanla çiçeklerinizin köklerini yemeye başlıyor. Köklerini yedikten sonra yapraklarına doğru geliyor. Yapraklarını da yemeye başlıyor. Bir süre sonra bakıyorsunuz ki yapraklarınızın kenarları böyle sararmış. Alt yaprakları ölmeye başladı. O zaman bunda kesin bir e, sorun var diyeceksiniz. Neden? Eğer alt yapraklar sararmaya başladıysa bunda bir kök çürümesi başlamıştır. Ee, içerisinde zararlı bir şeyler bunu yemeye başladı. Kökler gidiyor demektir arkadaşlar. Aşırı sulamadan içinde oluşacak olan solucanlar veya solucan olmadan ölen kökler de çiçeklerinize kesinlikle zarar verecektir arkadaşlar. Ee, benim size vereceğim bu konudaki bilgiler bunlar. İnanın daha çok fazla e, sorular var. Hepsini ayrı ayrı ele almak istiyorum ki daha güzel bir şekilde e, anlaşılsın. Bakın bunlar benim İçerisinde sadece sarımsak olan e, yetiştirdiğim çiçeklerim. Daha önce dikerken son videomda gösterdim. Bakın hemen şurada küçücük küçücük görüyorsunuz e, yapraklar çıktı. Bunlar yavrular e, yavruladıktan sonra bu saksıya aldım. Ayırmadım. dört beş kök var. Birbirinden köklerini kendisi atsın istediğim için. Neden sağlıklı olduğunu söyledim arkadaşlar. Bütün bunlara dikkat edersek çiçeklerimizde e, böceklenme, sineklenme olmaz. Hazır gübreden uzak duruyoruz. Çiçeklerimizi kesinlikle temiz tutuyoruz. E, aşırı sulamıyoruz. Aşırı sulamadan oluyor arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edersek hiçbir sorun kalmaz. E, ben şimdiden e, hepinizin Ramazan'ı hayırlı olsun diyorum. Allah hayırlısıyla Ramazan'a girmeyi, hayırlısıyla da çıkmayı hepimize nasip etsin inşallah. Hepinize hayırlı Ramazanlar dileyerek e, hepinize hoşça kal, sevgiler, selamlar gönderiyorum. Görüşmek üzere.